Sizlerle birlikte ücretsiz kod veren e, bazı linkler buldum. Şimdi arkadaşlar, hemen şuradan Supercell'de quiz'e basıyoruz. Şimdi arkadaşlar, burada en üstte hemen şurada bakın. Göstereyim. Şurası. Buraya tıklıyoruz hızlıca. Ben şimdi size cevapları da vereceğim. Burada e, quiz dediğimiz gibi bize sorular soracak. Ona göre şey yapacağız. Şimdi ekranımız gelecek. Evet. Ben, ben de direkt Türkçe'ye çevirdi. Başlangıç diyoruz. Topladığınız veriler. Ben size hızlıca cevapları söyleyeceğim. Ben çözdüm. Birinci sorumuz A. Buradan yüz elli para verdi. Sonraki soru için bu buradaki e, karakterlere tıklıyoruz. İkinci sorumuz, ikinci sorumuzun cevabı Bursa. Hemen evet, bunu da doğru bildik. Hemen üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü sorumuz Ceyhan. Evet, bunu da doğru bildik. Tekrar tıklıyoruz. Evet, hızlıca dördüncü sorumuzdayız. Dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan. Devam ediyoruz. Ee, beşinci sorumuzun cevabı Bursa. Altı tane soru olacak, merak etmeyin, fazla değil. Altıncı sorumuzun cevabı da Bursa arkadaşlar. Şimdi mükemmel şey bitirdin. Şimdi bize bir sürü şey yapacak. Burada animasyon verecek. Tavuğun şeyi şişecek. Şimdi burada bir skor tablosunda ilerleyeceğiz bazı internetsiz oyunlardaki gibi. En yüksek kademeye geldik. Şimdi burada topladın diyor. Oynamak diyeceğiz. Tabi ben aldığım için şimdi hemen buradan Brawl Stars'ı aç diyorum. Şimdi hemen yüklenesiye kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda ekranımız geldi. Ödülünü şimdi mi almak istiyorsun diyor. Evet, hemen al dedim. Ee, ben bunu önceden aldığım için e, ben de aldım diyor. Hatta size şuradan da göstereyim. yüz altın veriyor. Bunda daha ilerleyeceğiz. Bakın, hemen yüz altın hediye edildi. beş dakika önce hemen yapmıştım ben de. Şimdi hemen diğerlerine devam edelim.
Tamamen ücretsiz.
Evet arkadaşlar, e, şimdi e, böyle siz alabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben hepsini aldım. Şimdi arkadaşlar şunlar. Şurada kodlar var. Kanal burada. Kanala girip böyle e, direkt zaten link ücretsiz yüz kırk dokuz elmaslık kostümler almak istiyor musunuz diye bir bölüm var. Buradan da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir abimiz daha buldum. Bu da böyle anlatıyor. Arkadaşlar, yorumların içine atmış, sabitlememiş. O yüzden doksan dokuz şeyin arasından ben buldum. Burada da dört tane link var. Bunları deneyerek siz de buradan ücretsiz ödüller almaya devam edebilirsiniz. Ve arkadaşlar, yine Onur Bilge abimden buldum. Ee, burada bir tane daha link vermiş. Yine bir şeyler veriyor ama bunun süresi geçtiği için vermiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.